Alo? Alo. Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Bu ses ne lan? Apo?
Efendim.
Koşa bak oğlum, el feneri niye almadın?
Hadi gel gidelim.
Apo. Burası tam yeri aga. Sabırın üstü. <laughs> Lan çık lan girsin. Koş koş. Ne dedi aga?
Amına koyacağım, amına koyacağım.
Ne ara geldi ya?
Piç. Korktum.
Apo basayım mı? Apo açık mı? <laughs> Nasıl kaçıyor?
Ananı sikeyim.
Ananı! Baga mı girdi acaba?
Evet, içeride duymuyordur belki.
Apo, Apo kaç, Apo kaç, kaç. Ah, nasıl kandı ama. <laughs> Ah, harbiden geliyor. Harbiden geliyor. Ah, giremiyorum, giremiyorum.
Geldi mi?
Sana güvenemiyorum.
Güven güven, rahat ol.
Hayır. Bir kere yapmam, bir daha yaparım kardeş. Ne diyor aga?
Amına koydu, amına koydu.
Keşke şöyle itebilsem seni. Keşke var ya seni böyle itebilsem de böyle gitsem böyle kapatsam kapıyı böyle. Sonra tak orada tak. Ses duydum ama duydun mu sen?
<laughs> Tutturamadı. Gir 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 çabuk. Neredesin?
Aga seni yap.
Apo. Seni özleyeceğim aga. Oh, oh!
Mal amına koyayım. Gel buraya gel.
Senin ben göt var ya, yoğurt süreyim, kesin ayran yapayım. Gel şimdi yukarı çıkar. O ne?
Amına koyayım.
Apo. Neyse yukarıdan geliyormuş. Bir tane Apo. Kesici buldum. En alttaki şeyleri yapabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Koş. Şunu kullanacağız. Kesici var ya elimde. Ne oldu? Oo, aa. Şimdi sus aga. İkimiz de. Ne oldu? Osurdun mu oğlum?
Aga bütünden kaçtı. Amına koyayım, hepsi boş çıktı.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Artık gıcırdama.
<laughs>
Artık gıcırdamaya başladı kapı.
Ha?
Aga arka kapı gıcırdıyor artık.
<laughs> Oo! <laughs> Kaçacak.
Doğru tam.
Aga. Bana bak. Dur. Oğlum <laughs> sabunum düştü.
Burada burada.
Aga ölürsem eşim onu çok sevdiğimi söyle.
Yok ki ama.
Sus! Hatırladın mı?
Hayır ben böyle işi.
Ne oldu lan?
Bunu da istiyor.
Ay ananın patlıklarını
Apo bulduğum şeyi görmen lazım. Koş! Koş, bulduğum şeyi görmen lazım. Ne buldum biliyor musun? Yes be. Yes be. İşte bu. Ne? Hay senin ben. Apo bunu aç, bunu levyeyle aç. Çabuk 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 oğlum, koş koş. Ha?
Ne için?
Levyeyle şunu aç, şunu şunu. Kaçacağız, direkt kaçıyoruz Apo. Apo kaçacağız, çabuk aç. Lan karı! Cadalos ne?
Yapma.
Cadalos karı. Aga geliyor. Aga o Cadalos karı gelmez, sen gel buraya. Gelsene oğlum.
Aga konuşma, konuşma.
Oğlum gel.
Konuşma, konuşma.
Apo Apo Apo. Şaka lan şaka. Oğlum harbi.
Aga giremiyoruz.
Ha?
Giremiyoruz. Giremiyoruz.
Aha kaçtım ben. Yes be! Cadalos karı geçtik. Apo. Bu ne? Madem kaçacağız biz niye giriyoruz buraya? Madem kaçacağız biz niye oraya girdik? Neyse boş ver. Aga. Bir şey soracağım, hani biz niye kaçıyoruz gireceksek? Pardon, kaçacaksak niye giriyoruz?
Ne bileyim oyun mu lan?
Aga peki neden giriyoruz ki peki hani? Niye giriyoruz anlamıyorum ki hani. Oy. A a a a a a a a a a.